Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda mini bir amfi devresi yapacağız. Şimdi malzemelere geçelim. iki tane E on üç bin yedi transistör, bir adet iki bin iki yüz mikrofarad on altı volt kondansatör, bir adet bir K direnç, bir adet dört on beş watt hoparlör, bir adet A U X kablosu, bir adet on iki volt bir amper adaptör. Arkadaşlar, bacak çıkışları şu şekildedir. İlk olarak birinci transistörümüzün emiter bacağını ikinci transistörümüzün base bacağına bağlıyoruz. Birinci transistörümüzün base ve kolektör bacaklarının arasına bir K direncimizi bağlıyoruz. Kondansatörümüzün artı bacağını birinci transistörümüzün base bacağına bağlıyoruz. Kondansatörümüzün eksi bacağını A U X kablomuzun artı bacağına bağlıyoruz. A U X kablosunun eksi çıkışını ikinci transistörümüzün emiter bacağına bağlıyoruz. Adaptörümüzün eksi çıkışını ikinci transistörümüzün emiter bacağına bağlıyoruz. Hoparlörümüzün eksi çıkışını birinci transistörümüzün kolektör bacağına lehimliyoruz. Adaptörümüzün artı çıkışını hoparlörümüzün artı çıkışına bağlıyoruz. Transistörümüzün emiter bacağına adaptörümüzün eksi çıkışını bağlıyoruz. Arkadaşlar, şu anda mini amfi devremizi bitirmiş bulunmaktayız. Bir teste geçelim. Açalım şarkımızı.
Eğer arkadaşlar bası arttırmak istiyorsanız şunun gibi bir şok bobini kullanabilirsiniz. Bu bası arttıracaktır fakat tizleri azaltacaktır. Bunu da bizim adaptörümüzün artı girişinin ayırıyoruz. Şunun gibi hemen ayırayım. Şu şekilde bağlıyoruz. Adaptör girişimiz, çıkışımız. Bu da hoparlör çıkışımızın artısı. Tizler azaldı fakat baz, baslar yükseldi.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all, staring down the barrel.
Arkadaşlar iki tane küçük transistörle güzel bir amfi devresi yaptık. Bana destek olmak için abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.